133. sorumuz aşağıdaki şekilde birden başlayarak ardışık olarak doğal sayılar kare şeklindeki kartların üzerine yazılmıştır diyor. Her birinin karekökü alındığında karekökü tam kare bir doğal sayıya eşit olan 3 tane sayı bulunmaktadır. Şimdi bakın böyle yazıyoruz ya biz 1, 2, 3, 4 devam ediyor. Özellikle tabii tam karelere burada dikkat edeceğiz. 16, 25 değil mi? Böyle devam ediyor. Karekökünü aldığımızda bakın buradan 1 gelir değil mi karekökü? Bunun karekökü 2, bunun karekökü 3, bunun karekökü kaç? 4. Bakın karekökü tam kare olacak. Bunlar değil değil mi? O zaman 1 var, 4 var. Daha sonraki ne olacak? 9 olacak. 9 nereden gelir? Karekök 81'den kaça kadar gider bu? 256 olsa 16 değil mi? 1, 4, 9, 16 diye gidiyoruz. Ama 3 tane var. O zaman bu maksimum nereye kadar gidiyordur? Karekök 255'e kadar gidiyordur. Bize <clears throat> en azını sorduğu için şimdi bizim paydamız ne kadar büyük olursa o kadar küçük olur değil mi olasılık? O yüzden 255'e kadar gidebilir bu. Tabii 81 de olabilir. 81'de de bakın karekökü doğal sayı olan 3 tane var. Ama 255'te de 3 tane var değil mi? Çünkü 256 olduğunda 4 oluyor. O yüzden en büyüğünü alıyoruz 255'i. Peki kaç tane iki basamaklı sayı var? Şöyle düşünebilirsiniz. 1'den 99'a kadar kaç sayı var? 99. İki basamaklı sayılar 10'dan başlıyor. Yani 9 tanesi yok. O zaman kaç tanedir iki basamaklı sayılarımız? 90 tanedir. 90 bölü 255'tir. Onu da 5'e böldüğümüzde ne yapar? 18 bölü 51 yapar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.